Herkese merhabalar. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Türkiye'de tam olarak kaç kişi kitap okuyor ve bu rakamlar bize tam olarak ne söylüyor? Dünya sıralamasında da bu durum son olarak ne hale gelmiş durumda? Tüm bunları bu yayında konuşalım istiyorum. İsterseniz buyurun hemen yayına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de yüz kişiden sadece dört nokta beş kişi kitap okuyor. Japonya'da yılda basılan kitap sayısı dört milyar iki yüz milyon iken bu sayı Türkiye'de sadece yirmi üç milyon. Birleşmiş Milletler İnsani Gelişim Raporu'nda kitap okuma kategorisinde Türkiye, Malezya, Libya ve Ermenistan gibi ülkelerin bulunduğu yüz yetmiş üç ülke arasında Türkiye seksen altıncı sırada yerini almış. Basılan kitap sayıları ülke nüfuslarına göre orantılandığında Japonya'daki kişi başına düşen kitap sayısı yılda yirmi beş adet iken Fransa'da bu sayı yedi adet. Gel gelelim ki Türkiye'de yılda on iki bin seksen dokuz kişiye sadece bir kitap düşüyor. Bir de isterseniz geçmiş yıllardan bugüne Türkiye'de kitap okuma sayısına bakalım. Türkiye'de yüksek öğrenim görenlerin oranı bin dokuz yüz altmış beşten bugüne tam tamına on dört kat arttı. Ama kitap okuyan insan sayısı tam zıttı bir oranda ilerlemeye devam etmiş. bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin bir yılına kadar yapılan bir araştırmada kütüphane sayısı doksan altı yılında bin iki yüz altmış adet iken iki bin bir yılında bin dört yüz on ikiye çıkmış. Burada güzel bir artış var aslında. Kitap sayısı da on milyon sekiz yüz seksen dokuz bin iken iki bin birde on iki milyon iki yüz yirmi bir bine çıkmış. Fakat diğer istatistikler çok da iç açıcı değil. Okuyucu sayısı doksan altı yılında yirmi iki milyon beş yüz yirmi üç bin civarındayken iki bin bir yılına geldiğimizde bu sayı neredeyse yarıya düşmüş, on bir milyon altı yüz doksan sekiz bin olmuş. Kütüphane üye sayısı bir milyondan iki yüz elli dört bine düşmüş. Satın alınan kitap sayısı yüz yirmi dokuz bin dört yüz elliden iki bin bir yılına geldiğimizde on üç bin altı yüz seksen ikiye düşmüş. Buradaki kütüphane sayısının halk kütüphaneleri olduğunu da belirtmek gerekli. iki bin yirmi bir yılı itibariyle halk kütüphaneleri sayısı bin iki yüz elli iki adet iken altı yüz on iki üniversite kütüphanesi ve otuz iki bin altı yüz doksan eğitim kurumlarına ait kütüphane kayıt altına alınmış. Üniversite ve eğitim kurumlarının sayısındaki artış kütüphane miktarını da arttırmış. iki bin yirmi bir yılı itibariyle kütüphane üyeliği olan kişi sayısı yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz yirmi altı kişi olmuş. bin dokuz yüz doksan altı yılından bugüne toplam yirmi beş yılda sadece elli bin kişilik bir artış yaşanmış. TÜİK verilerine göre iki bin on dokuz yılı itibariyle satılan kitap sayısı altmış sekiz bin beş yüz elli dört olmuş. TÜİK verileri artık çoğu kişi tarafından güvenilir bulunmuyor. Fakat işin ilginç yanı bağımsız kuruluşların yaptığı araştırmalara bakarken iki bin bir yılından sonra bu alanda hiçbir bağımsız kuruluş araştırma yapmamış. Bir de gelin isterseniz dünya genelinde ülkelere göre basılan kitap sayısına bakalım. Dünyada bir yılda ders kitapları hariç basılan kitaplar bunlar. Amerika'da bu sayı yetmiş iki bin iken Almanya'da altmış beş bin, İngiltere'de kırk sekiz bin, Fransa'da otuz dokuz bin, Brezilya'da on üç bin ve Türkiye'de sadece altı bin. Ülkemizdeki okuma oranı ile ilgili dehşet verici başka bir istatistik ise toplumun yüzde yetmiş beşi kitap okumuyor. Hatta yüzde kırkı hayatı boyunca hiç kütüphaneye gitmemiş. Tüm bu rakamlar tek bir şey gösteriyor, o da Türkiye'de insanların okumayı pek sevmedikleri. Gelin bir de milyonerler günde ne kadar okuyorlar buna bir bakalım. Warren Buffett bu listenin en başında yer alan isim çünkü kendisi zamanının yüzde seksenini okuyarak geçiriyor ve her gün tam tamına beş yüz sayfa yazılı basın ve buna ekstra olarak da her gün altı adet gazeteyi tamamıyla okuyormuş. Warren Buffett'ın Nisan iki bin yirmi üç yılı itibariyle net serveti yüz altı nokta sekiz milyar dolar ve bu serveti onu dünyanın en zengin beşinci kişisi yapmış durumda. Bill Gates ise her yıl en az elli adet kitap okuyormuş. Bu arada kendisi okuduğu kitapları hiçbir reklam içermeyen Gates Notes adında kendi YouTube kanalında paylaşıyor. Bill Gates'in net serveti ise iki bin yirmi üç yılı itibariyle yüz dört milyar dolar ve kendisi dünyanın en zengin altıncı kişisi. Peki daha kimler var bu listede? Elon Musk çocukken her gün iki adet kitap okuyormuş. Home Depot'un kurucusu Arthur Blank her gün iki saatini okumaya ayırıyormuş. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg ise her iki haftada bir kitap bitiriyormuş. Bence sorulması gereken soru, bizler neden kitap okumalıyız? Dünyanın en başarılı insanları inanılmaz yoğun yaşam biçimlerine rağmen kitap okumaya zaman ayırıyorlar. Warren Buffett'ın bir dakikası şu an yirmi beş bin altı yüz doksan dört dolar ve kendisi bırakın dakikaları neredeyse tüm gününü kitap okumaya harcıyor. Peki bu insanlar neden kitap okuyorlar ve bizler Neden kitap okumalıyız? İlk olarak kitap okumak stresi azaltıyor. iki bin dokuz yılında yapılan bir araştırma yalnızca altı dakika kitap okumanın stres düzeyini yüzde altmış sekize kadar azalttığını keşfetmiş. Günlük hayatımızla doğrudan bağlantısı olmayan bir kitaba başlamak, kendinizi olay örgüsünün ilerleyişine kaptırarak kendi kaygılarınızı unutmanıza yardımcı olabilir. Kalp atışınız yavaşlar ve kaslarınız bu esnada gevşer. Bundan dolayı da daha hızlı uykuya dalabilir ve daha kaliteli bir uyku uyuyabilirsiniz. İkinci neden ise kitap okumak hafızanızı güçlendirir. Bir kitap okurken karakterleri, onların hikayelerini, ilişkilerini, olayın geçtiği yeri ve bunun gibi daha birçok detayı hatırlamanız gerekir. Her yeni bilgi öğrendiğinizde beyindeki nöronlar arasındaki iletişim miktarı artar ve kısa süreli hafızanız böylece genişlemeye başlar. Kitaba ara verip ardından geri döndükçe uzun süreli hafızanız da bundan yararlanır. Üçüncü nedenimiz ise bilgi seviyeniz katlanarak artar. Herhangi bir alanda uzlaşmanın en iyi yollarından biri o konuyla alakalı yazılmış güvenilir ve kaliteli kaynakları okumaktır. Elon Musk uzay bilimini kitaplar sayesinde öğrenmiş, uzayla ve roketlerle alakalı bulabildiği tüm kitapları okumuş. Warren Buffett gelmiş geçmiş en iyi yatırımcılardan biri olmasını tamamen kitaplara borçlu olduğunu söylüyor. Kendisinin yaptığı röportajlarda şöyle bir ifadesi var. Bilgi bileşik faiz gibidir. Okudukça katlanarak artar. Hepiniz bu bilgilere ulaşabilirsiniz ama eminim ki pek çoğunuz bunu yapmayacak. Kitaplar kendimizi istediğimiz her alanda eğitmeye olanak tanıyorlar. Hayal gücümüzü ve yaratıcılığımızı da inanılmaz oranda arttırıyorlar. Dördüncü sebebimiz ise kelime dağarcığınız giderek genişler. Ne kadar çok kitap okursanız kelime hafızanız o kadar genişler. Daha zengin kelime haznesine sahip olanlar kendilerini daha rahat ifade ederler ve bu sayede iletişim yetenekleri de artar. Yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorsanız da okumak bu dili geliştirmenize fazlasıyla yardımcı olur. Bazı kelimelerin anlamını bilmeseniz dahi paragraftaki kullanımdan bunu çözebilir ve daha kalıcı şekilde yeni kelimeleri hafızanıza aktarabilirsiniz. Okuma odaklanmanızı ve konsantrasyonunuzu geliştirir. Bazen sadece beş dakika içerisinde bir beyaz yaka olarak çalışan kişi e-postalarını kontrol ediyor, telefon görüşmesi yapıyor, iş yerindeki görev listesine bakıyor, arkadaşları ile ayaküstü konuşmalar yapabiliyor ya da bir öğrenci beş dakika içerisinde notlarını karıştırırken WhatsApp'tan son gelen mesajlara göz atıyor ve sınıf arkadaşından başka ders notlarını isteyebiliyor. Tüm bunlar size de tanıdık geldiyse hiç şaşırmayın çünkü artık Dikkat dağınıklılığının zirve yaptığı bir çağda yaşıyoruz. Bu tür aşırı uyarılmalar ne yazık ki stresi de arttırıyor ve üretkenliğimizi ciddi oranda düşürüyorlar. Öte yandan bir roman okuduğunuzda tüm dikkatinizi hikayeye odaklarsınız ve kendinizi olay örgüsüne kaptırabilirsiniz. Sabahın erken saatlerinde işe gidip gelirken on beş yirmi dakika okumayı deneyin. Ders çalışırken, iş yerinde veya bazı zorlu görevlerle uğraşırken sadece on on beş dakikanızı okumaya ayırıp o işe geri döndüğünüzde dikkat sürenizin ne kadar iyileştiğine şaşıracaksınız. Peki her akşam kitap okumak çok mu zor? Madem kitap okumak bize bu kadar fayda sağlıyor, neden her akşam kitap okuyamıyoruz? Çünkü bütün çevremiz dikkat dağıtıcı unsurlarla donatılmış durumda. Bunun yerine Netflix'ten bir dizi açıp izlemek, televizyona bakmak, sosyal medyayı kontrol etmek, takip ettiğimiz YouTube kanallarına göz atmak çok daha eğlenceli. Fakat yapılan araştırmalar bunların bizlere çok fazla zarar veren davranışlar olduğunu keşfetmiş. Toledo Üniversitesi'ndeki bir araştırma ekibi yakın zamanda her gece iki saatten fazla televizyon izleyen deneklerin yüzde yetmiş yedisinin daha fazla depresif ve stresli hissettiklerini keşfetmişler. Eğer ki okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız en az miktarda okuma yaparak buna başlayabilirsiniz. Her akşam iki sayfa veya beş dakika kitap okumak, bunu bir ay sonra dört sayfaya çıkarmak ve takip eden aylarda da bu şekilde devam ettirmek harika bir kitap okuma alışkanlığı kazanmanızı sağlayabilir. Türkiye'de fark ettiyseniz çoğu insan kitap okumuyor. Dünya genelinde de kitap okuyan insan sayısı giderek azalıyor. Milyarlarca kitap okumayan insanı gerinizde bırakıp bu istatistikleri kendi lehinize çevirmek için tek yapmanız gereken bugün kitap okumaya başlamak. Hayatınızı apayrı bir yere getirmek için yapmanız gereken düşündüğünüzden çok daha basit ve tamamen sizlerin elinde. Belki de o rafta aylardır duran ve size bakan o kitabın sayfalarını karıştırmanın zamanı bugün gelmiş olabilir. Bu bölümde Türkiye'de kaç kişinin kitap okuduğundan ve neden kitap okumamız gerektiğinden konuştuk. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.